Evet, bugün Ankara'daki Teknofest'teyiz. Bu yıl üç adet Teknofest icra edilecek. İlki İstanbul'da icra edildi, ikincisi Ankara'da icra ediliyor, üçüncüsü de İzmir'de bir ay sonra icra edilecek. Şu anda e, Ankara'daki Teknofest'teyiz ve burayı vlog şeklinde sizinle beraber gezeceğiz. Şu anda Teknofest'in girişindeyiz. Bir tarafta sahne var. Şu anda biz diğer taraftaki girişteyiz. Ve e, bu taraftaki girişte bizi Aselsan'ın GÜRZ isimli hava savunma sistemi karşılıyor. GÜRZ biliyorsunuz İDEF iki bin yirmi üçte tanıtılmış mobil bir hava savunma sistemiydi. E, yerli Pantsir diyebileceğimiz ama aslında Pantsir'den daha modern olan, özellikle atış kontrol prensibi anlamında. Çünkü burada hem programlanabilir otuz beş milimetre top var. Bir programlanabilir top bir avantaj sağlıyor. İkinci avantaj da e, buradaki füzeler e, Pantsir'deki bir M-Close, yani sürekli yerdeki radardan bilgi isteyen bir füze değil. Buradaki füzelerin farkı kendi arayıcı başlıklarının olması. Bu sayede e, terminal faza kadar e, füzeyi yerdeki radar kontrol etse de e, terminal fazda e, füzenin kendi arayıcı başlığı devreye giriyor. Hem e, bu Gökdoğan Bozdoğan ailesinden türetilen bir versiyon hem de Sungur füzesinin burada kullanılması bekleniyor. Ve burada aynı zamanda A E S A radar mimarisi olacak. Bu A E S A radar mimarisi de önemli bir gelişme. Burada Hisar hava savunma sistemi var. E, Hisar'ın füze fırlatma aracı var aslında. Hisar O Plus'ın. E, bu füze fırlatma aracında gördüğünüz gibi hem altı adet Hisar O Plus füzesi hem de burada e, füzeleri füzelerle sürekli iletişim kurmak için, yani yerden terminal safhaya kadar e, hedef güdüm düzeltmesi vermek için antenler bulunuyor. Bu tarafta Siper hava savunma sisteminde de kullanılacak olan e, bizim e, uzun menzilli arama radarımız, yani A I R S erken ihbar radarı, e, erken ihbar radar sistemimiz, A I R S'imiz var. Bu sistem sayesinde e, altı yüz kilometreye kadar menzilde birçok hedefi e, hem tespit etme hem de teşhis etme imkanımız olacak. Bu tespitle beraber bunlar bizim hem sabit üslerimizde eski T R X radarlarının bir kısmı, T R X radarlarının bir kısmı daha eski radarların yerini alacak. Ve ilerleyen dönemde de aynı zamanda e, Siper'in ilerleyen dönemde aynı zamanda Siper dışında e, bu radarın mobil versiyonu ve sabit versiyonları da olacak. E, T E I R S dediğimiz taşınabilir erken ihbar sistemi, S E I R S dediğimiz sabit erken ihbar radar sistemimiz olacak. Ve bu sayede Türkiye Cumhuriyeti Devleti tüm hava sahasını ve hava sahasının üstündeki altı yüz kilometreye kadar menzili e, yerli GaN çip kullanan Siper radarıyla e, sürekli takip etmiş olacak. Siper'deki bu radarın, yani A I R S'in en önemli avantajlarından birisi de daha demin bahsettiğim yerli GaN mevzusu. GaN dediğimiz şey galyum nitrür çipler. Şu anda A E S A radar teknolojisindeki en gelişmiş çip teknolojisi. E, bu sayede biz e, çok gelişmiş e, çipleri kullanıyoruz ve bu çipleri de Türkiye'de üreterek hem kendimiz hazırlayıp hem de Türkiye'de üretiyoruz. Bu inanılmaz bir bizim için e, gelişme demek. Bağımsızlık anlamında çok ciddi bir bağımsızlık sağlıyor. Bu da Siper'deki komuta kontrol aracı.
Uzun bir yürüme mesafemiz var. Teknofest Ankara daha e, ince, yani alan anlamında daha ince ama daha uzun bir alandan oluşuyor. Şu an gün batımına doğru ve yavaş yavaş yürüyeceğiz ve bu tarafta bizi Orman Genel Müdürlüğü'nün helikopteri bekliyor. Ee, burada çok sayıda yemek çadırı var. Bu sol tarafımızda ise Orman Genel Müdürlüğü'nün bir helikopteri bulunuyor. Şu anda hatta bir heyet sanırım inceleme yapıyor. Bell dört yüz yirmi dokuz tipi bir helikopter bu. Evet. Burada yine e, Türk Yıldızları'nın ve Solo Türk'ün e, hediye çadırları var. Hediyelik eşya çadırları var. Sağ tarafımızda yemek bölümü devam ediyor halen. Ve karşımızda Sahil Güvenlik Komutanlığı'nın C N iki yüz otuz beş tipi bir uçağı yer alıyor. C N iki yüz otuz beşten envanterimizde çok sayıda var. Hem hava kuvvetleri, hem kara kuvvetleri, hem de deniz kuvvetleri kullanıyor. Bunların e, Türkiye'de üretilmişti bunlar. Montajlanmıştı daha doğrusu TUSAŞ tarafından ve Türk, dünyadaki en büyük kullanıcısı da yine Türkiye olması gerekiyor. Aslında e, çok uzak olmayan bir gelecekte bu uçakların da yavaş yavaş değiştirilmesi gerekecek. Dolayısıyla e, bu noktada da bir işte yerel üretim olabilir veyahut da ortak üretim olabilir bir e, programa bu uçaklar için de ihtiyacımız olacak. Yani yerli geliştirme biraz zor gözüküyor ama e, ortak üretim olabilirdi. Aslında Embraer'in K C üç yüz doksan uçakları güzel bir alternatif adayıydı. Lakin programa katılmadık. Evet. Buradan C N iki yüz otuz beşe geçtikten sonra arka tarafında bizi Sahil Güvenlik Komutanlığı'nın A B iki yüz on iki helikopterleri bekliyor. Yine bunlar da aslında bizim kısa vadede e, değiştirmesini beklediğimiz özellikle e, helikopterler. Oldukça yaşlandılar çünkü. Çok uzak olmayan bir gelecekte değiştirmeleri gerekiyor. Evet. Bunlar da Sahil Güvenlik Komutanlığı'nın arama kurtarma görevlerinde veya sahil güvenliğin diğer görevlerinde sıkça kullanılıyor. Tabii bizi asıl arkada bekleyen en güzel, bizi arkada bekleyen en güzel sürpriz e, T iki yüz doksan şey T dokuz yüz yirmi beş. T dokuz yüz yirmi beş TUSAŞ tarafından geliştirilen on ton sınıfı e, yerli genel maksatlı helikopterimiz. Bizim Gökbey helikopteri olarak bildiğimiz e, ilk özgün helikopterimizin de e, abisi olacak bu. Daha büyük, çok daha büyük, daha fazla yük taşıyan, e, özellikle bizim e, Halihazırda işte T C G Anadolu biliyorsunuz envantere girdi ve deniz aşırı görevlerde kullanacağız. Keza Türkiye'nin kendi e, C H kırk yedi e, filosu var. Bunları da oldukça az sayıda on bir adet olması gerekiyor envanterde. Dolayısıyla ağır nakliye helikopteri filomuzu e, genişletmemiz gerekiyor. Ve yine kısmen işte bizim yerli Sikorsky helikopterlerimizin de yerine bazı alanlarda kullanılacak olan bir helikopter. E, T dokuz yüz yirmi beş burada da şimdi göreceğiz. Çok büyük bir helikopter. Bu önündeki insanlardan da boyutuna dair fikir edinebilirsiniz. Bu kadar büyük bir helikopteri e, hem inşa etmesi hem de işletmesi çok kolay değil. Dünyada da çok sayıda e, bu tarz helikopter üreticisi yok aslında. Çünkü daha demin bahsettiğimiz üzere bunlar, bu oldukça büyük bir helikopter. Evet, T dokuz yüz yirmi beş şöyle gün batımına doğru gayet yakışıklı bir şekilde çıkıyor. Evet. Devam edebiliriz. Bu tarafta Aksungur helikopteri, şey Aksungur insansız e, hava aracı var. Ve Aksungur'un kanadının altında da tam olarak Süper Şimşek dediğimiz ses üstü hem kamikaze görevlerde kullanılmasını beklediğimiz e, bir insansız hava aracımız daha var. Aksungur oldukça büyük, çok uzun süre havada kalabilen bir insansız hava aracımız. Ve Aksungur özellikle e, deniz kuvvetlerinin uzun süre deniz karakol görevini icra etmesinde çok ciddi bir e, oyuncu olarak görülüyor uzun zamandır. Ve burada zaten bir sonoboy atıcısı görüyorsunuz kanat altında Teber'le beraber. Ve Süper Şimşek de orada duruyor. Süper Şimşek e, envantere girdikten sonra e, hem bizim hava savunma sistemlerimizin çok daha hızlı hedeflere karşı test edilmesi hem de e, düşmana farklı yollarla saldırı icra etme, havadan bırakılan süpersonik ve füzeyle e, hücum icra etme konusunda ciddi bir alternatif olacak. Şu an halihazırda bizim aslında Roketsan'ın geliştirdiği İHA iki yüz otuz e, yüksek hızda e, ses hızının üstünde bir süratle düşmana hücum etme konusunda, yani saldırma konusunda ciddi bir imkan veriyor bize ama bu da elimize geçen ayrı bir e, mühimmat olacak ve biraz daha seyir füzesi karakteristiğine sahip olduğu için aslında İHA iki yüz otuzdan biraz daha farklı bir mühimmat olacak. Aksungur'un diğer tarafında yine Mamle ve Roketsan'ın Teber mühimmatları var.
Evet, arka tarafta bir C N iki yüz otuz beşimiz daha var. Bu C N iki yüz otuz beşte Solo Türk'ün C N iki yüz otuz beşi olması gerekiyor. Şu an güneşin parlamasından zor görünüyor. Evet, Solo Türk'ün C N iki yüz otuz beşi var orada da. Daha demin C N iki yüz otuz beşten bahsetmiştik. Bu alan inanılmaz büyük bir alan. Ee, daha doğrusu uzun bir alan. Yani komple Hava Kuvvetleri'nin Etimesgut pisti boyunca süregelen bir alan. Gündüz çok ciddi bir sıcaklık problemi yaşandı. İşte yine organizasyonda park yerinden buraya ulaşım konusunda çok sıkıntılar yaşandı ama insanlar yine akın akın gelmeye devam ediyor. Şu an çıkış saati. Şu an herkes çıkışa doğru ilerlemesine rağmen oldukça kalabalık halen. Ee, gündüz de çok sıcak oldu ve bu yol tamamıyla yürünmediği için bu vlogu biraz akşam saatinde çekmek durumunda kaldık. Evet, burada da yine Delta V'nin sonda roketi var. Bunu biz aslında geçen Teknofest'te görmüştük ama bu sefer e, fırlatma pozisyonunda gördük. Daha geçen sefer gördüğümüzde yatık bir pozisyonda yerde sergileniyordu. E, Delta V hibrit itki konusunda çalışıyor. E, normalde biliyorsunuz füzelerde, roketlerde katı veya sıvı yakıt diye ayrılıyor. Burada hibrit dediğimiz bir yapı var. E, Delta V'nin çalışmaları çok kıymetli. Türkiye'nin işte yine Ay programı gibi farklı ya da projelerinde de Delta V'nin görev alması bekleniyor. Evet, karşımızda zaten çok yakından tanıdığımız e, T yüz yirmi dokuz Atak helikopteri var. T yüz yirmi dokuz Atak inanılmaz derecede e, keskin manevra kabiliyetine sahip olan bir helikopter. Envanterimize giren ilk yerli taarruz helikopterimiz. İtalyan AgustaWestland'ın e, desteğiyle onun tasarımı üzerine kendimiz geliştirerek ürettiğimiz bir helikopter. Arka tarafta daha demin bahsettiğim ağır nakliye görevlerinde kullandığımız C H kırk yedi olan C Y kırk yedi F Chinook helikopterimiz var. Chinook'lar e, çok ciddi manevra, şey, e, çok ciddi yük taşıma kabiliyetine sahip. İkonik bir tasarım var zaten. Çok benzeri olmayan bir helikopter. E, çok başarılı bir helikopter. Bizim envanterimizde olduğu için de çok e, şanslıyız diyebilirim sanırım. E, bunlar aslında tedarik sürecimiz biraz zorakiydi ama özellikle çok farklı görevlerde kullanmak için çok ciddi avantaj sağlıyor. Çok dağlık bölgelere bile çok yüksek ağırlığa sahip e, taşıma imkanı, çok, çok yüksek ağırlığa sahip şeyleri taşıma imkanına sahip oluyorsunuz. İşte yine yüz beş milimetre obüs gibi farklı şeyleri de buradan taşıyabiliyorsunuz. Gerçi bizim halihazırda ürettiğimiz Boran gibi hafif bir obüsü S yetmişlerle taşıyabiliyorsunuz ama burada işte aynı anda daha yüksek mühimmat nakliyesi, daha yüksek personel nakliyesi imkanına sahip olduğunuz Chinook var. Bu açıdan Chinook e, çok ciddi bir avantaj sağlıyor.
Evet. Şurada Spotter Kulesi var. Bu Spotter Kulesi hem fotoğraf çekiliyor. Ve karşımızda Türk Hava Kuvvetleri'nin e, bel kemiğini oluşturan F on altı savaş uçağı var. Evet. F on altı hali hazırda envanterimizdeki tek F on altılardan biri. Bunların da e, özgür modernizasyon kapsamındaki çalışmalarımız devam ediyor. F on altıları da yerli bir şekilde modernize ediyoruz. E, orada özellikle A E S A radarı konusunda yakın zamanda çıktılar göreceğiz. Evet. Arka tarafta yine bir C N iki yüz otuz beşi daha var. Bu da Türk Yıldızları'nın C N iki yüz otuz beşi. Çok sayıda C N iki yüz otuz beş, üç tane C N iki yüz otuz beş sergiliyoruz burada. Ee, dünyanın en büyük, dünyanın en büyük C N iki yüz otuz beş filosuna biz sahip olduğumuz için çok şaşırtıcı bir durum değil tabii. Evet, şu anda paramotorcularımız e, geliyor. Paramotor gösterileri de Teknofest'in bir parçası. Çok sayıda uçuş gösterisi de oldu bu arada. Solo Türk, Akıncı. Kızılelma yalnız bu Teknofest'te uçuş yapmıyor. Ee, geçen Teknofest'te yapmıştı. Ee, ama Akıncı, Hürkuş ve F on altı kol uçuşu yapıyor. Yine kol uçuşları yapıldı, gösteri yapıldı. Anka'da uçuş yaptı. Evet, insanlar şu an paramotor gösterisini izliyor. Biz de şöyle yan taraftan bakabiliriz. Sağ tarafımızda medya gruplarının çadırları var. Tabii şu an kapanış saatine doğru olduğu için tüm medya çadırları kapanıyor. Burada Türk Hava Kuvvetleri'nin e, bir V I P jeti var. İyi olur. Evet, tam karşımızda da A T R yetmiş iki Meltem e, Deniz Karakol uçağı var. Evet, sağ tarafta üniversite standları var. Şu an onlar da kapanıyor. Kapanış saatine doğru geldiği için.
Evet. A T yetmiş iki Meltem de bizim e, aslında çok uzun süren projelerimizden biri. Çünkü e, bu deniz karakol uçakları e, çok ciddi anlamda Türk Deniz Kuvvetleri'nin isterlerine göre değiştirildiler. Modern sistemler sadece birazcık proje çok uzadığı için üstündeki elektro-optik sistemler birazcık e, demode kaldı diyebiliriz sanırım. Belki yakın zamanda onlarla ilgili bir güncelleme de görebiliriz. Uçaklar yeni envantere girdi ama bence çok uzun olmayan bir gelecekte böyle bir güncelleme görebiliriz. Yine hafif torpido atma kabiliyeti var. Şu an A T yetmiş ikinin üstünden paramotorcularımız geçiyor. Güzel bir manzara. Yine e, manyetik anomali dedektörü var arkasında, bakın gözüküyor. Son havaya atma kabiliyeti var. Atak iki ağır sınıf taarruz helikopterimiz biliyorsunuz. İlk uçuşunu yaptı. E, gelişmesi devam ediyor. Burada aslında Atak iki ile daha demin bahsettiğimiz T dokuz yüz yirmi beş ağır nakliye helikopteri aynı altyapıyı kullanacak. Yani rotor dişli kısmı, o aslında helikopteri tasarlamanın en zor olduğu noktalardan biri olan kısmı ortak olacak. Bu yüzden T dokuz yüz yirmi beş helikopterinde beklenenden daha hızlı bir ilerleme görebiliriz. Belki Atak iki helikopterinin dahi önünden geçe, önüne geçebilir. Yani onu söyleyebiliriz. Evet, şu anda Anka Silahlı İnsansız Hava Aracı'na doğru gidiyoruz. Yolda T üç Vakfı'nın yeni yönetim kurulu üyesi Yusuf Durumlu'ya karşılaştık. O da telefonla konuşuyor ve biz Anka'ya doğru ilerlemeye devam ediyoruz. Yusuf, şu anda vlog çekiyorum. on altı dakikayı geride bıraktım. Seni de vlog atayım mı?
Olur abi.
Şöyle şunu yakana tak. İstersen. Evet, vlogumuza yol üstü konuk aldık. Teknofest böyle bir festival. Evet. Yusuf, hayırlı olsun.
Teşekkür ederim.
Evet, T üç Vakfı'nın yönetim kurulu üyesisin artık. Doğru hatırlıyorum değil mi? Doğru gördük.
Evet, aynen.
Ve Teknofest'teyiz. Bugün bu sene üç tane düzenlenecek. İkincisi Ankara'dayız.
Evet.
Öncelikle yeni görevinde hayırlı olsun. Senden böyle bir hem İlk izlenimlerini hem yeni görevinle ilgili şeyleri alalım, dinleyelim.
Teşekkür ederim.
Seni de kısa bir tanıyalım.
Ben Yusuf Durumlu, Yıldız Teknik'te kontrol otomasyonunda son sınıf öğrencisiyim. Yaklaşık iki bin on dokuzdan beri T üç Vakfı'ndayım. Ee, yaklaşık bir aydır da yeni yönetimde yönetim kurulu üyesiyim. Vakfın her alanında bulunmuştum zaten. Bu da benim e, altıncı Teknofest'im. Yani iki bin on dokuzdan beri altıncı Teknofest'im. Tabii biz e, bu sene Cumhuriyetimizin yüzüncü yılı vesilesiyle üç büyük şehir, üç büyük Teknofest dedik. Ee, ilkini yirmi yedi Nisan bir Mayıs tarihleri arasında İstanbul'da iki milyon beş yüz kırk yedi bin kişinin katılımıyla rekor bir katılımla gerçekleştirdik. Şu an burada otuz Ağustos üç Eylül ikincisini başkentimiz Ankara'da yapıyoruz. Bir aksilik olmazsa inşallah son kapanışı da e, yirmi yedi Eylül bir Ekim tarihleri arasında İzmir'de gerçekleştireceğiz. Tabii Ankara'da büyük bir ilgi var. Özellikle dün resmi tatil olması dolayısıyla Ankara halkı inanılmaz bir katılım gösterdi ve beş yüz bine yakın bir katılımcı sayısına ulaştık. Yine bugün de aynı şekilde devam ediyor. Yani şöyle örnek vermiş olayım. İstanbul'da şu an saat yediyi on geçiyor ve İstanbul'da festival yapılırken bu saatlerde alan bu kadar kalabalık olmuyordu. Şu an Ankara'dayız ve hala da insan trafiği devam ediyor. Hava gösterileri devam ediyor. Şu an Türk Hava Kurumu'nun e, paramotorları gösteri uçuşu yapıyor. İnanılmaz bir e, yoğunluk var. Tabii bunda en büyük etken de Ankara'nın başkent olması vesilesiyle çevre illere yakın olması. Sadece Ankara'dan değil, İstanbul'da olduğu gibi çevre illerden de çok fazla katılım var. Bence yani bizim o milli teknoloji hamlesi aşısı Ankara'da da tuttu. İnşallah üç gün daha devam edeceğiz. Ee, ben herkesi kalan üç günde buraya bekliyorum.
Teşekkür ederiz Yusuf.
Ben teşekkür ederim.
Beraber devam edelim mi kalanı?
Abi ben şeye geçeceğim.
İşin var.
Aynen.
Tamam o zaman görüşürüz.
Ben teşekkür ederim. Görüşürüz inşallah.
Çok teşekkür ederim. Çok spontane ve güzel oldu.
Aynen güzel oldu. Görüşürüz abi. Kolay gelsin.
Evet, şu anda Anka'nın yanındayız ve Anka'yı çekiyoruz. Anka'nın altında da görüyorsunuz e, Şimşek e, hedef uçağımız var. Şimşek de daha demin Süper Şimşek'te bahsettiğimiz gibi kamikaze olarak kullanılabiliyor. E, az önce bahsetmiştik aslında. Şimşek çok güzel bir çıktı ve Şimşek'in devamı da var ama Şimşek'in kritik olduğu kadar önemli bir noktada e, Süper Şimşek'te biz şu an hava savunma sistemlerimizi e, ses hızına kadar olan hızlarda e, test edebiliyoruz. Ses hızının üstündeki hedeflere karşı test etmemiz lazım. Çünkü artık tehditler gelişiyor. Biz ses üstü füzeler yapıyoruz. Hasımlarımız da yapıyor. Bunları engellemek için de hava savunma sistemlerimizi böyle şeylere karşı ciddi anlamda hazırlamamız lazım. Burada sarsılmaz standını görüyorsunuz. Ee, Sarsılmaz'ın hem yeni silahları, silah podları hem de burada e, T yüz yirmi dokuz için yaptıkları burun topu ve e, Hürkuş için yapılan kanat altı pod var. Şu sağ tarafta kanat altı pod var. Sol tarafta da atak için milli burun topumuzun Bir mock-up'ı sergileniyor. Evet. Fuardaki en sürpriz şeylerden biri de aslında e, buradaki Su yirmi şey Su yirmi beş savaş uçağı. Azerbaycan'a ait olan bu uçak TUSAŞ tarafından modernize edildi. İ D E F'te buna yönelik de bir e, sözleşme imzalandı. Ve bu sözleşmeyle biz e, artık e, kendi uçaklarımızı henüz e, modernize ederken müttefik ülkelerin uçaklarını da modernize edebileceğimizi, hem de Rus yapımı gibi henüz kendi envanterimizde kullanmadığımız, aşina olmadığımız uçakları dahi modernize edebileceğimizi, kabiliyetlerimizin ne kadar ilerlediğini göstermiş olduk. Evet, burada görüyorsunuz Su yirmi beş var. Evet. Sol tarafta Baykar standı var. Burada Bayraktar T B üç var. Evet. Bayraktar T B üç e, SİHA gemileri, SİHA gemisi dediğimiz aslında bizim halihazırda uçak gemisi veyahut da havuz, e, havuzu çıkarma gemisi olarak bildiğimiz amfi hücum gemisi ya da bildiğimiz platformlara yönelik tasarlanan kısa pistiyel gemilerden havalanabilecek, T B ikiden daha büyük olan, daha çok faydalı yük taşıyan, kanatları katlanabilen özel bir insansız hava aracımız. Hatta Selçuk Bayraktar, burada Cezeri'yi de görüyoruz. E, hatta Selçuk Bayraktar T B üç konusunda İsrail ve A B D'li rakiplerine meydan okudu. İlk kim göreve çıkacak göreceğiz dedi. Burada zaten yıllardır bildiğimiz, tanıdığımız e, Bayraktar T B iki var. T B ikiyi zaten çok fazla anlatmaya gerek yok artık. Hem biz çok anlattık hem tüm dünya onu tanıyor.
Değerli misafirlerimiz,
Evet, burada
değerli misafirlerimiz, kayıp anonsumuz var.
jandarmanın paramotoru var.
Ufak bir kardeşimiz kayboldu. Kaybolan kardeşimizin adı Halil Poyraz Çiçek.
Pardon, jandarmanın jiroskopteri var. Burada Hürkuş eğitim uçağımız var.
Halil Poyraz Çiçek. Bir kardeşimiz daha kayboldu.
Hürkuş eğitim uçağımız da Teknofest boyunca gösteri uçuşları yaptı.
Eren Sallabaş. Bu kardeşlerimiz herkesin gereken yeri biliyor.
Çok güzel gösteriler sergiledi.
Hemen sahnenin sağ tarafında ve kendisini beklemekte.
Hürkuş'un ikinci versiyonu geliştiriliyor. İnşallah o da en kısa zamanda geliştirilip e, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin envanterine girecek.
İsimleri tekrarlıyorum.
Ancak Türk Silahlı Kuvvetleri envanterine girmeden Hürkuş zaten ihracat başarısını elde etti.
Halil Poyraz Çiçek, Eren Sallabaş.
Ana sahneye doğru yakınlaşıyoruz. Burada ses miktarı artıyor. Benim sesim muhtemelen çok baskı, baskın gelmeyebilir.
Tüm şeylerin
Burada polis helikopteri var. Pardon, jandarma helikopteri var. Hatta bunun T yetmiş olması lazım.
boşluk hissinin yanında bir sinirler.
Evet, ve karşımızda sol tarafta Gökbey. Onun yanında Kızıl Elma. Bu tarafta Hürjet.
Evet, Kızıl Elma'ya doğru ilerliyoruz. Türk havacılık endüstrisinin en nadide ürünlerinden biri Kızıl Elma. Hem çok kısa sürede çok kritik olan bu sistem geliştirildi. Hem de çok uzak olmayan bir gelecekte bu sistemin artık envantere girmesi bekleniyor. Kızıl Elma gövde altında Roketsan'ın ve TÜBİTAK SAGE'nin geliştirdiği hava hava havaya mühimmatları var. Evet, herkes Kızıl Elma ile fotoğraf çekiyor. Kızıl Elma'nın yanının en boş olduğu zaman, evet şu an bir çocuk daha Kızıl Elma'ya dokunuyor ve Selçuk Bayraktar'ın da dediği gibi bir çocuk gelsin uçağa dokunsun diye belki de tüm bunlar, ama bu çocuk her şeyi değiştirebilir. Ve burada Kızıl Elma kadar kritik olan belki de e, jet eğitim uçağımız, eğitim ve yakın taarruz uçağımız var. Bu tarafta da Akıncı T I A dediğimiz taarruz insansız hava aracımız var. Akıncı'nın da görüyorsunuz kanat altında çok sayıda mühimmat var. Bozok, Roketsan'ın MAM-C'si, MAMLE, Lazer güdüm kiti, Aselsan'ın yine Tevel kanatlı güdüm kiti ve Tolun var.
Bakarken sana doymadım ha. Konuşmak yok ay bakışılama. Hiçbir olay bile kolay.
Akıncı T I A.
Zor günlerimde hep sen yanımda vardın.
Olabildiğince alanı size gezdirmeye çalıştım. Alan devasa bir alan. Ee, ve bu alanı yürümek bile yirmi beş dakika sürdü bir baştan bir başa. Standların hepsini tek tek göster-, göstermek maalesef çok mümkün değil. Hem kalabalık hem yoğunluk hem sıcak. Hepsi bir arada. Ses yüzünden zaten şu anda mikrofona sesim ne kadar iyi geliyor bilmiyorum ama e, görüyorsunuz şu anda burası M K'nin standı. Yeni tanıtılan uçağı taarruzi deniz mayını burada görülüyor. Bir yandan temizlik çalışmaları da başlandı. Bu kadar büyük bir alanda gerçekten bu kadar çok hizmet sunmak çok zor. Tüm çalışanlarımıza kolay gelsin diyoruz. Ve burası TUSAŞ'ın standı. Evet ve bu noktadan itibaren artık yayını sanırım yavaş yavaş kapatabiliriz. Teknofest'le ilgili daha fazla detay aktarmaya çalışacağız. Bizi takipte kalın.